Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız.
İran'da yapılan 14. dönem Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde muhafazakar rakibi Said Celili'ye karşı kazanarak ülkenin 9. Cumhurbaşkanı olan Mesud Pezeşkiyan yalnızca siyasi geçmişiyle değil, kendine özgü duruşuyla da öne çıkıyor. Reformist siyasetçi Pezeşkiyan 29 Eylül 1954'te Mahabad kentinde İranlı Türk bir ailenin çocuğu olarak dünyaya geldi ve Türk kimliğiyle iftihar ettiğini her fırsatta dile getirdi. Soyadı Farsça'da doktorlar anlamına gelen Pezeşkiyan, Tebriz Üniversitesi Tıp Fakültesinden mezun oldu. 1980-1988 yıllarında yapılan İran-Irak Savaşı'nda hem muharip hem de doktor olarak görev yaptı. Pezeşkiyan'ın siyasi hayatı eski Cumhurbaşkanı Muhammed Hatemi döneminde 1997 yılında Sağlık Bakan Yardımcısı olarak atanmasıyla başladı. Daha sonra Hatemi döneminde 2001'de Sağlık Bakanı olarak atandı. 2005'e kadar bu görevde kaldı. Ülkede 2008'de yapılan genel seçimde Tebriz Milletvekili olarak meclise girmeyi başaran Pezeşkiyan, o tarihten bu yana 5 dönem Tebriz'i temsilen görev yaptı. Pezeşkiyan, hükümetin muhaliflere karşı tutumuna sert eleştirilerden geri durmadı. 2009'daki Cumhurbaşkanı seçimi sonrası çıkan olaylardan sonra mecliste güvenlik güçlerinin müdahalelerini eleştiren bir konuşma yapan Pezeşkiyan, muhafazakar vekillerle gerginlik yaşadı. İran'da 2013'teki Cumhurbaşkanlığı seçimlerine adaylık başvurusu yapan ancak daha sonra adaylığını geri çeken Pezeşkiyan, 2016'da İran Meclis Başkan Yardımcısı olarak 4 yıl görev yaptı. Bu süreçte nükleer anlaşma ve Batı'yla iyi ilişkileri savundu. Pezeşkiyan'ın 2021'deki seçimlerdeki adaylık başvurusu ise Anayasayı Koruyucular Konseyi tarafından reddedildi. 1 Mart'ta yapılan milletvekili seçimlerinde ise Tebriz milletvekili olarak yeniden meclise girdi. Eski Cumhurbaşkanları Muhammed Hatemi ile Hasan Ruhani, eski Dışişleri Bakanı Muhammed Cevat Zarif gibi isimlerin açık desteğini alan Pezeşkiyan, seçim kampanyalarında ülkedeki etnik ve mezhebi ayrımcılık ile zorunlu başörtüsü sorunlarına vurgu yaptı. Ekonomi ile adalet konusundaki sorunları çözeceğinin vaadini verdi. Pezeşkiyan, 2005'ten sonra İran'da Cumhurbaşkanı seçilen ilk reformist isim oldu. İran'da reformist Tebriz Milletvekili ve eski Sağlık Bakanı Mesud Pezeşkiyan, 14. dönem Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci turunda oyların %53,7'sini alarak ülkenin 9. Cumhurbaşkanı oldu.